Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devamlı her gün tembellikten Allah Azze ve Celle'ye sığınıyor. Biz de tembellikten Allah'a sığınmalıyız. Bakın bugün günah deyince aklımıza içki gelir, zina gelir, kumar gelir, faiz gelir. Ama birçoğumuzun aklına nedense tembellik gelmiyor. Tembellik öyle bir şey ki bizi salih amellerden engelliyor. Namazı vaktinde kılmaktan engelliyor. Kur'an-ı Kerim'i çokça okumaktan bizi engelliyor. İnsanlara iyilik yapmaktan, belki bir bilimle, ilimle, irfanla uğraşmaktan tembellik alıkoyuyor. Uzun vadede düşündüğünüz zaman aslında tembelliğin bizlere ciddi manada çok çok zararları var. Bundan dolayı tembellikten kıymetli kardeşlerim Allah Azze ve Celle'ye sığınacağız ve tembellik konusunda da şunu unutmayalım. Şeytana, nefsimize asla ve asla esir olmayacağız. Yani düşebiliriz, bazı konularda tembellik yapabiliriz ama ayağa kalkmasını bileceğiz. Mesela diyelim ki öğlen namazını kılmadınız. Ya ben nasıl olsa 5 vakit adam akıllı kılamıyorum diye ikindi namazını terk etmeyeceğiz. İkindi namazında namaza başlayacağız. Namazlarımızı eda edeceğiz. Diyelim ki her gün Kur'an-ı Kerim okuyordunuz. Son 2-3 gündür okuyamadınız. O zaman Kur'an-ı Kerim hepten bırakmayacağız. Üçüncü gün tekrar Bismillah diyeceğiz. Kur'an-ı Kerim okumaya devam edeceğiz. Yani tembellikle mücadele ömür boyu süren, son nefese kadar sürecek olan bir süreç kıymetli kardeşlerim. Düşeriz ama kalkmasını ne yapacağız bileceğiz. Demek ki irademize engel olan 5 önemli husus var. Birincisi akıllı telefonlar. İkincisi dizilerin, oyunların, maçların adeta bağımlısı olmak. Üçüncüsü kötü arkadaş, bizi tembelliğe sevk eden arkadaşlar. Dördüncüsü kısa sürede kendimizden çok şey bekleyerek mükemmelliyetçi olmak ve bunun sonucu olarak da ümitsizlik girdabına düşmek. Beşinci olarak da tembellik. Bu 5 konu bizim irademize engel olan, Allah'ın bize vermiş olduğu cüz'i iradeyi en iyi şekilde kullanmamıza engel olan sebeplerden en önemlileri. O zaman gelin sevgili gençler, kıymetli kardeşlerim, gelin bu 5 husus üzerinde devamlı tefekkür edelim, düşünelim, hayatımızın bir muhasebesini yapalım.